İnsanlarda keyifsizlik arttı. Keyifsizlik ne? Yataktan kalkacak sebep bulamıyor. Sağa dönüyor, bir uyuzluk, bir böyle bir şeye asılmama, her şeyin ucundan tutma. Yani böyle bir varoluşsal mesele oldu.
Dopamin mi yani aşk?
Evet.
Bu kadar şey, kelam, laf, roman, film, şiir aslında gelip gidip dopamine mi bağlanıyor?
Dopaminin en tipik şeyi ne biliyor musun? Aşk hali. Mesela balayıyla normal zamandaki ilerlemiş evlilik arasındaki aşka ne oluyor? İkisi de aşk. Gideceğiz, seyredeceğiz kendimiz. Ay çok güzel olmuş, şu kadar da beğeni gelmiş, bu kadar da su. Eşittir dopamin. Yahu dünyanın serotonin azlığı sorunu yok. Dünyanın dopamin azlığı sorunu var. Dopaminin yarattığı o bliss, yani o coşma, aşkın hal, aşkın karşılığı. Birden 10'a kadar heyecan duygusu koy. Birisi için 9-10 heyecanlandıysan oraya hiç girme.
Merhaba, Longevity konuşuyoruz Doktor Ayşegül Çoruhlu'yla ve bugünkü konumuz dopamin. Ama dopaminin varlığı kadar yokluğunu ve dopaminden feragat etmeyi konuşacağız. Geçen gün karşıma çıktı, çok merak ettim. Gündemimize almamız iyi oldu. Dopamin detoksu diye bir şey varmış.
O şeyi ilk söyleyen benim. Bunu gazetemde köşem var ya, orada geriye dönüp bulabilirsin. Dopamin nedir? Bir tür duyarsızlığı, dopamin duyarsızlığı nedir ve ondan kurtulmak nedir diye zaten bu laflar böyle dolanıyor, tekrar bana <laughs> soruluyor falan. Dur bir daha toplayayım diyorum. Şimdi bir daha toplayayım konuyu.
Şimdi dopamin duyarsızlığının önüne geçmek için dopamin detoksu. Bu şu anlama geliyor.
Evet.
Çok fazla dopamin bizi dopamine duyarsız hale getiriyor. Bu hassasiyeti kazanmak için birazcık bundan uzak durmak gerekiyor.
Ya şimdi bunu sordun da cevabı biliyormuş ve konuyu bağlıyormuş gibi anlattığın için en sonunda şimdi sana bir şey anlatmak zevksiz oldu.
Dopamin nedir? Ne işe yarar? Evet.
Fazla hızlı anlıyorsun yani, bir sakin konuyu anlatasım var. Tamam, yani aynen dediğin gibi oluyor. Fazla olmasının duyarsızlığı. Şimdi bir sürü hormon var ya, serotonin, melatonin konuşup duruyoruz, endorfinler falan.
Endorfin filan.
Dopamin de bunlardan bir tanesi. Bunların şeyleri var. Dopamin hazla ilgilidir. Bağımlılık, haz, ödül. İşte fare niye koşuyor peynirinin peşine? Ödül o çünkü. Hani orada dopaminle gidiyor. Sen yeni bir işe başlarken niye heyecan hissediyorsun? Bir ödül var. Kariyerde giderken işte ne bileyim maratoncuların koşarken hissettiği endorfinler falan filan. Bunların hepsi dopamin. Dopaminin en tipik şeyi ne biliyor musun? Aşk hali.
Yani A kişisini B kişisi bakıyor, dopamin yükseltmiyor, ona göre o A kişisi normal takılıyor hormonları. Bir C kişisi A kişisini gördüğünde dopamini öyle yükseliyor ki o yarattığı yükselme yüzünden onunla arasındaki durumun adı aşk olmuş oluyor. Değil mi?
Dopamin mi yani aşk?
Evet.
Bu kadar şey, kelam, laf, roman, film, şiir aslında gelip gidip dopamine mi bağlanıyor?
Şöyle dopamine bağlanıyor çünkü dopaminin yarattığı o bliss, yani o coşma, aşkın hal, aşkın karşılığı ama ilahi aşktaki de dopamin aslında. O tip böyle kendini aşmalı, onu o kadar önemsemeli, onu elde edince, ona yaklaşınca heyecan duymalı kısım aşk. Şöyle bağlayayım aslında dopamine. Mesela balayıyla normal zamandaki ilerlemiş evlilik arasındaki aşka ne oluyor? İkisi de aşk. Ama balayındaki o böyle hayatın aşırı güzel gelmesi, zinde hissetmek, hep enerjik olmak halinin sebebi dopamin. Şimdi dopamin neymiş? Hakikaten şey var ya, kedilere ödül maması veriyorlar.
Hı hı.
Bizim ödül mama kovaladığımız hormonumuz yani. O yüzden o lazım. Yoksa yataktan kalkmamız gerekmez. Yani yaşamaya ne gerek var falan. İşte dopamin o yüzden var. Böyle bir şey yapalım diye. Heyecanla devam edelim diye. Ne zaman salınıyor? Yine her zaman olduğu gibi bütün hücrelerin to do listeleri, iş listesi, program akışı falan. Bunun da bir saati var. Normalde sen bir ödül kovalamıyor, bir olaylar falan yoksa normal akışında sabah güneşin doğmasından biraz sonra gün ışığına da bağlı olarak yükselmeye başlıyor. Genel olarak orası onun şeyi. Ve bütün gün onu kullanıyorsun. Sonra onun dışında diğer hormonlar da geliyor. Şimdi buraya kadar normal. Fakat en basit nasıl bağlayayım dopamin duyarsızlığı konusuna? Küçük şeylerle mutluyduk biz eskiden. Şimdi öyle değil. Bu laf ne? O küçük şeylerin ödül olduğu ve senin dopamin üretebildiğin. Ama şimdi onu yapamıyorsun çünkü orada duyarsızlık var. Mesela alışveriş yapma fikri az alabiliyorsan çok heyecanlı ama alman çoğaldıkça aldıktan 3 dakika sonra geçiyor onun heyecanı.
Her şeyi alabiliyorsan.
Ona gene dopamin bitti. Yani hep dopamin havuç havuç. Havuç yani havuç kovalama mesafene, havucun işte yakalanma zorluğuna falan bağlı olarak yükselebilen bir şey. Zaten işte böyle heyecanlar falan olmadığında da mesela bağımlılıklar, şunlar bunlar da hep o kafaya gitmek ya da o kafanın eksikliğini uyuşturmak için giden şeylerdir aslında. Tamam. Eğer bir şeyi kolay elde ediyorsan mantığıyla eskiden küçük şeylerle şimdi öyle. Şimdi bu genel bir laf ama buradan günlük hayatımıza bağlayalım. Çocukluğumuzda cumartesi geceleri sinema oluyordu. Çok dopamin şekerim, o gün film var, yabancı var, Türk var falan. Şimdi İstediğimizi seyredebiliriz.
Her dakika film var.
Hiçbir şey beklemek zorunda değiliz. Yurt dışına gitmek büyük olaydı. Şimdi her dakika var, değil mi? Sürekli bunlar var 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 olduğu için dolayısıyla bizim artık bir şeye eksite olmak, heyecan duymak azaldı. İşte ilişkiler de kolay olduğu için mantığıyla oradaki heyecan azaldı.
Hı hı.
Güzellik çoğaldı, güzelin eski artistlere kimse ulaşamazdı. Hani böyle şeyi düşün, Marilyn Monroe'yu falan düşün.
Hı.
O hazlar falan azaldı. Yani çünkü bunlar daha yaygınlaştı. Demek ki burada tanışıklıkla dopamin biraz ya da fazlalıkla dopamin ters çalışıyor. Ama bizim konumuz hayatta da her şey bol, elbise de alıyoruz ne güzel falan. Ne yapacağız ya, dopaminsizlik mi kötü? Bu mudur bunun cevabı? Oraya gitmeyeceğim. Orayı iyice köpürtmek için çok basit yaptığımız, bilerek yaptığımız ve oraya hızlı gittiğimiz asıl şeyden bahsedeceğim. Dijital ekranlar.
Hı. Tamam. Biz yani sadece şeyden mi bahsediyoruz şu an? Dijital ekranların getirdiği dopamini kısıtlamaktan bahsediyoruz.
Evet, biz eğer detoksumuzu dijital üstünden yaparsak dopaminimizi kurtarma şansımız daha fazla olur.
Hı. Ben de aşktan bahsedeceğiz diye heyecanlanmıştım.
Ummuştu. Bak aşk konusu nasıl oluyor biliyor musun?
<laughs>
Bizim klasiktir yani tıp öğrencileri bilir. 6 yıl geçer üniversitede orada bir çocuk vardır. İşte bu kız onda suratına bakmaz falan kantinde görmeden geçer. Bunlar mecburiyete giderler Anadolu'nun bir yerine. O suratına bakmadığı çocuğa aşık olur, evlenir gelir.
Yokluktan mı?
Dikkatini oraya veriyor yani, anladın mı? Oranın ödülü o gibi yani, öyle gibi düşün. Aşktan bahsedeceğiz dersen hani böyle bir şakalı bir şey anlatmış olayım. Şimdi biz şimdi bir kere dopamin detoksu konusundan önce hani dopamin niye bir konu oldu şimdi bu masada bu? İşte alışverişten konuşmayacağım, ondan bundan konuşmayacağım. Şu, İnsanlarda keyifsizlik arttı. Keyifsizlik ne? Yataktan kalkacak sebep bulamıyor. Sağa dönüyor, bir uyuzluk, bir böyle bir şeye asılmama, her şeyin ucundan tutma. Yani böyle bir varoluşsal mesele oldu aslında, değil mi? Can sıkıntısı ya, can sıkıntısı. Bana bir büyüğüm zamanında çok da uzun yaşamış biri şey demişti. Yani uzun yaşamanın sırrını sorduğumda asla canın sıkılmayacak demişti. Ben onu anlamamıştım, hani kendini oyalayacaksın anlamında.
Hmm.
Şimdi anlıyorum aslında sürekli alive, canlı hissetme, özellikle de adrenalin, dopamini yüksek tutman manasında onu söylemişti. Şimdi can sıkıntısı çok, işte herkeste çok, gençlerde çok, bezginlik çok, olaylar olaylar. Dünyada çok kötü, neremizden sevineceğiz bu konuya diye düşünüyoruz değil mi? İşte bütün o kötülüklerin yanında o minik şeylere müteşekkir olmalı, sevinmeli halleri elimizden alan şey de ziyan bir şekilde bu dijital alanda bizim işte o dopamin duyarsızlığıyla kendi hissedebilme kapasitemizi, heyecan hissedebilme kapasitemizi azaltmış olmamız. Bağlayalım.
Ben de yapıyorum. Şimdi biz burada böyle takılıyoruz ya. Gideceğiz, seyredeceğiz kendimiz. Ay çok güzel olmuş, şu kadar da beğeni gelmiş, bu kadar da su. Eşittir dopamin. Bir fotoğraf, bir like, işte işinde, kariyerinde yükselmek, saçını boyanmışlığını beğenmek. Bunların hepsi dopamin. Şimdi bunlar eskiden daha azken şu anda yüksek oldu ya. Mesela neyi seviyor? Diyelim ki araba seviyor. Araba fotoğraflarına bakıyor, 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 bakıyor. Bir kere nadiren görse, almasa bile sevdiği bir arabayı heyecan duyacakken artık sürekli gördüğü için o heyecan olmuyor. Aynı şey her şey için geçerli. Yani seyahate sevebilir. Hiç hayatında Roma'ya gitmediyse Roma ile ilgili bir şey onu enterese ederken dakika başı işte her şeyi öğrense heyecanı bir tık azalabilir, değil mi? Ya da onun gibi bir şey. Biz sosyal medyada bu kültürde araştırmayı da ayrı ama günlük bir şey paylaşıyoruz. Bu gözlüğü aldım, buraya koydum. Buna bir cevaplar geldi, bir şeyler bir şeyler. Ne oluyor? Orada bir iletişimsel, bir böyle onayımsal bir durum oldu. O bende dopamin yükseltti. Bu bana bir hafta yetiyor mu? Yetmiyor. Tekrardan içerik yapalım. İnsanlar seyredilmek için uçurumların kenarında pozlar verip ölmüyorlar mı? Düşüp sonra değil mi oralara?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bunların hepsi işte hani ucu belki o konuda influencer olup para kazanmak ama hepsinde bir havuç dopamin aslında paradan da çok. Yani o hali bütün politikacılar koltuğa oturmak ve kalkmamak hali niye dopaminini bıraksın? O sıfatla, o geçmişle o kadar bir şeyi var ki. Sanatçılar, sahne, yani o alkış, bunların hepsi dopamin işte.
Hı hı.
Dopamin nasıl diyeyim? Bir hayvanı lüzumsuz bir şey yaptırman çok zor. Yiyeceği kadar yiyor, üreyeceği kadar ürüyor falan. Ya işte bir aslana şekerim güzelsin ama bak şu tepede daha şık gözükürsün desen onu oraya gönderemezsin filan gibi bir şey. Ya da işte beş kavga daha et, enteresan olursun falan. Onlar içgüdüsel davranıyor. Ama insan karşılıklı iletişimde oradan beslenerek bunları üretebildiği için, bu haz maddelerini üretebildiği için ki o beynin içinde gerçekten dopamin bir kimyasal, yani bilis denen o şeyi üretiyor. Bunu kovalıyoruz çünkü bu addictive bir şey. Mesela örnek, dopamin eksikliğinin en ekstrem bölümü nedir? Parkinson. Dopaminin çünkü hareket ve organizasyon, vücudun koordinasyonu da alakası var. Mesela onlara dopamin öncülleri verilir tedavi için. Ve dopamin öncüllerini tedavi için vermek yan etkilerinde aniden kumara başlamak, bir anda çapkın olmak gibi yan etkiler de olabilir.
Aa, geçenlerde bununla ilgili bir şey okudum ben.
Niye? Dopamin.
Bir kadın Amerika'da galiba bir doktoruna dava açtı. Bana verdiğin ilaçlar neye yol açtı diyordu. Seks bağımlılığına mı, kumar bağımlılığına mı bir şey sebep oldu ve bu öngörülebilir bir şey bende olmasına rağmen bu tedavi yüzünden benim hayatım mahvoldu dedi ve galiba tazminat da kazandı.
Evet, işte bu.
<laughs> Bir dakika, şimdi bu aklıma geldi.
Buradan bütün çapkınlar ve kötü alışkanlığı olanlar şekerim dopamindendir bu deyip atacaklar ama gerçekten tabii zeminin üstüne biniyor.
<laughs> Yanlık. Peki biz o zaman dopamini daha az alırsak daha duyarlı hale geliriz dedik en başta buna.
Azalırsak değil de,
Az üretirsek.
peki şöyle diyelim, az üretirsekten de çok aralıklı ve kıymetlilik. Mesela matematik yapalım, insülin gibi olsun.
Hı hı.
İnsülin rezistansı neydi? Burada 5 şeker var.
Hı hı.
Buna gençken 5 tane insülin cevap veriyor. İkisi birbirlerine eşler. Rezistansta 5 şeker burada dururken 5 insülin yetmiyor. 6, 7, 8 bunun sayısı artıyor. Bunun sayısının artması bir şeyi değiştirmiyor. Hedef olan kısma etki edemediği için bunun adı bunun buna reziste olması diyor.
Hı hı.
Şimdi o çok artmış olsa bile buraya etki göstermediği sürece bir etkiden konuşamayacağımız için istediğimiz anlamda ben dopamin rezistansını, bu böyle bir tıbbi terim değil, bunu anlatabilmek için söylüyorum. Hedef hücrenin dopamin reseptörlerinin duyarsızlaşması. Normalde nöro kimyasallar falan böyle internette işte iki tane nöron vardır, arada sinaps vardır. İşte serotonin buraya atlar karşıya etki eder, dopamin buraya atlar reseptörünü bulur karşıya etki eder diye matematikler anlatılır, böyle denk gelirsin. Şimdi sen dopamin ürettiğinde atıyorsun aradaki boşluğa, fakat onun reseptörüyle klik olması lazım. İnsülin de reseptörüne yapışır, dopamin de reseptörüne yapışır. Reseptör ne? Şurada bir kanca vardır. Hücrede etki gösterebilmesi için neresiyse onun böyle birbirine yapışması lazım. Anahtar kilit meselesi aynı insülindeki gibi.
Hı hı.
Sen şimdi burada bu kalabalığı yapınca, burada etkisiz olarak bunu üretince ve sürekli olarak buraya daha önceden de çok dopamin verdiğin için reseptörler duyarsızlaşır. Yani doymuşken daha çok yiyememek gibi. Ne bileyim, duyarsızlığı nasıl anlatayım sana? Ağrı eşiğinin yükselmesi gibi. Ama en çok insülinden anlatacağım şey. Yani ona cevap vermiyor. Eskiden bir dopamin iş görüyorken 2 oluyor, 3 oluyor. Hala sen de o yüksekliği yapmıyor yani. Senin daha da yüksek bir şey yapman lazım. O yüzden de dozunu arttırıyorsun. Postun dozunu arttırıyorsun, hayattaki riskin dozunu arttırıyorsun. Arttırmazsan da hani böyle bir çökme hallerine giriyorsun. Bundan çok yıllar önce böyle arkadaşlarımla konuşurken bunu paylaşmış da olabilirim. Ben demiştim ki bu SSRI deniyor ya, serotonin salıcılar, antidepresanlar.
Hı hı hı.
Yahu dünyanın serotonin azlığı sorunu yok. Dünyanın dopamin azlığı sorunu var. Çünkü bütün keyifsizlik, mutsuzluk işte bu böyle kolay elde ettim, değerini bilmedim den başlar. Dijitalde fazla fazla muhatap olmaya kadar gider ki buna mesela Yani pornoya bakmak falan bile aynı işe girir. Yani orayı yapar. Dan dolayı insanların dopamin eksikliği, duyarsızlığı var. Yani nereden anlıyorsun? Entüsiyazm İngilizcesi. Heyecan yok ya, şevk yok yani.
Heves yok.
Evet, yataktan kalkacak hevesin yoksa, şevkin yoksa bu aslında serotoninden öte dopamin, yani seni dürtecek bir şey. Hep şöyledir o yani. Böyle sıradan sıradan gidersin, işte bir şey olur, bir telefon gelir, bir olay, hop diye yükselirsin. Ha işte aradığım dost falan diye. Ama hani arkası post çıkarsa tekrar çökmeler falan. Onun için insanları harekete geçirmek için bu lazım ve de ki uzun yaşam, longevity takılıyoruz. Çok uzun yaşadık. Teknoloji de çok ilerledi. Hakikaten böyle spreyle coşmasını isteyenlere dopamin verebilirler. Uslu kalmasını istediklere, barışçıl olması isteyenlere oksitosin verebilirler. Gidip uyusun diyenlere melatonin basabilirler. Gerçekten o hormon çorbasını manipüle ederek, yani hani egzajere anlatıyorum ama karakterleri şey ettirebilirler, yani değiştirebilirler davranışları.
Hı hı.
Bağlayayım. Dopamin eksikliği, eksik demeyelim, yerine koyarsak anlamında değil. Dopamine karşı dopamin reseptörlerinin duyarsızlığı dan dolayı eski dozdaki üretilmiş nörotransmitter olan dopamine aynı heyecan ya da harekete geçme, coşku duygusunu hissedemiyor olmanın karşılığıdır bu. Ve bunun da şu anda en büyük sebebi bizim dijital ortamlarda o havuç beğenildi, post attı, YouTube'um şurası, burası konularında biraz kendimizi harcamamızdan dolayı detoksu onu bırakarak başlıyor.
Hı. Şimdi onu diyecektim. Bunu birazcık pratiğe tercüme edelim.
Pratiğe edelim.
Ne yapalım yani? Birazcık cep telefonlarımızdan ve içindeki uygulamalardan uzak mı duralım?
Şöyle, onun saatini belirleyelim. Buradan gene sirkadiyene bağlayacağız. Nasıl saatini belirleyelim? Bir kere bu dopamin de olsa bütün hormonlar kardeş yani, böyle bir belli bir şeyde çalışıyorlar. Uyum içinde çalışıyorlar. Benim zaten uykumu engelleyen, zaten derin verimli uyumamı, uykudan önceki melatoninimi, uyku sırasındaki growth, büyüme hormonumu falan engelleyen şey ne? Uykuya geç yatmam ve elektroniklere bakmam. Bunu bin kere konuştuk. O mikrofonun küçücük mavi ışığı karanlıkta bile olsa alıyor senden şeyi.
Mavi ışık.
Çünkü beynin içerisinde mavi ışık dedektörü var ve onu gördüğünde onun gündüz olduğuna karar veriyor.
Küçücük ışık da etkiliyor mu bizi?
Yapıyor. Mavi olması yeterli, küçük olması yeterli. Elektroniklere bakmanın gece uykusu, gece hormonları ve dolayısıyla da tıpkı günlük iş listesi gibi sırası gelen hormonun salınımını engelleyeceğini biliyoruz.
Yani ekran ışığından da bahsediyoruz değil mi aynı zamanda?
Tabii onu örnek verdim.
Şu mavi ışıktan değil sadece. Hı hı.
Ekran, televizyon, cep telefonu, tabletler, asıl ekran ışığı yani, bilgisayar falan.
Ekran ışığı. Hı hı. Hı hı.
Bir, kurallar. Ne kadar mutsuzsan diyeyim, ne kadar içine çöküksen o kadar erken bence dijitale mesafe koymak lazım. Dijital özellikle bilgisayar, cep telefonu ve şeyler.
Tabletler. Mesela gece heyecanlı diye ya da böyle korku filmi, işte böyle klasik şeydeki platformlardaki olaylar, dünyada neler oluyor, komplo teorileri. Bunların hepsi gereksiz bir heyecan kaynağı.
Uyarılmaya sebep oluyor.
Evet, gereksiz bir uyarılmaya sebep oluyor. Onu o saate koymamak lazım. Hep konuşuyoruz. Uyumadan önce sıkılacaksın kardeşim. Kitap okuyup sıkılacaksın, tarih belgeseli izleyip sıkılacaksın. Sıkılmadan uykuya, heyecanla uykuya geçilemiyor yani.
Hı hı.
<laughs> Onun için de yani gece heyecan yok. Date'lerde gündüz olsun. Peki birinci kural erken kesmek. Kaç olsun erken? 21 en geç. Ne kadar erken o kadar iyi. Çocuklarda daha da erkene kesmek lazım. Demek ki önce bir zaman aralığı yapacağız. Akşam 6'dan sonra şekerim benim telefonla işim yok. Sen bana sonra söyle ne söyleyeceksen orayla ilgili ya da işte şeyleri takip etmekle ilgili gündemi. Bunu buraya park ettik. Daha önemli bir şeye bağlıyorum. Sabah kalktığın saatin mutlulukla bir alakası var mı? Abidin var. Şöyle var. Çünkü bu hormonlar dedik ya sırayla oluyorlar diye ve sıra sirkadiyen diye söyledik.
Hı hı.
Sabah 6.30 ortalama gün ağarması zamanıyla 6.30'dan itibaren gece seni böyle anestezide uyutan hormonlar çekiliyor. Alarm hormonu çıkıyor, kortizol. Kalk güneş doğdu, işte tehlikede olabilirsin. Bir sana yemesen de enerji buldum, seni bir zıplattım yataktan diye kalktım. Bu kalkma halinde vücuda şöyle söyleyeyim, doğru hormon salınımı yaptırmanın en kolay yolu güneşle kalkıp o kortizol pikini ayakta karşılayıp, çünkü seni ayağa kalk diye yapıyor zaten, dikey olmanı istiyor. Sonra da evin dışına çıkıp, balkonun dışına çıkıp dışarıdaki ışığı gözüne temas ettireceksin. Işık ve göz bizim GPS ayarımız.
Kalibre olmamızı sağlıyor yani.
Evet ya, reset olacaksın sabah ve onu böyle 12'de yaptığında olmuyor. Çünkü dopamine, serotonine falan gelirsek bunların sabah saatlerinde olması lazım. Sabah kalktın, işte ışığına çıktın, serotonin olacak, dopamin olacak, adrenalin olacak. O sabah ona kadar bütün, hatta gece üreteceğin melatonin, 11'de üreteceksin ya, uykuya gideceksin.
Hı hı.
O bile sabahtan o listeye yazılıyor. Ben bunu akşam üreteceğim diye. O yüzden hani erken kalkınca az uyuduğun için uykun gelmiyor. Erken kalkınca melatonini planladığın için uykun geliyor. Dolayısıyla hani sabahta hayır var kafası gerçekten o sırada eğer uyanmışsan ve eğer gün ışığını görebiliyorsan aslında sende en büyük dopamini yaratan şey. Saat 5 kulübünde ne yapıyor? Bütün CEO'lar ve zenginler sabah 5'te kalkıyorlar.
Kalkıyorlar.
Değil mi?
Evet.
Işığı karşılıyorlar. Gece değil sabaha karşı çalışıyorlar. Orada ışığa çıkmak, hani gün ışığına çıkıp ışıkla sirkadiyen ayar yapacaksın ya. Orada ya bırak normal dışarı çıkmayı, çıplak olsan daha iyi. Çünkü cildin de matching olmalı.
Güneş ışığına ihtiyaç yok mu bunun için?
Işık yeterli.
Türkiye'de çünkü biliyorsun 7'den 7.30'dan 8'den önce kışın gün ağarmıyor ya, o yüzden soruyorum.
O şimdi saat ayarlaması yüzünden oluyor. O konuda bir şey diyemem. Ama bulunduğum bölgenin 6.30'dan itibaren ışığı, ışık yani hani aydınlıkçı bile yeter. Kışın da yeter. Çünkü o kadar sağlam bir GPS var ki sana. O şeyi ölçebiliyor yani. Ne diyeyim? O dalga boyunu yakalıyor. Yani görebiliyorsan ışık var demektir.
Peki bu şimdi laf açıldı. Kış saati, yaz saati bizim sirkadiyen ritmimizi nasıl etkiliyor?
O şimdi genel karar olduğu için o şeye girmemek lazım. Ama şuna bağlanabilir. İşte diyor ki ben diyor kuzeyde yaşıyorum. Bütün yaz yaz işte 6 ay sonra da kış. Şimdi bunlar insanın tabii ki adapte olarak yaşadığı yerler ama biyoloji olarak bize en uygun yer neresi? Ekvator. 12 saat, 12 saat, 12 saat, 12 saat. Hani ekvator en idealse oradan uzaklaştıkça ve o saatleri yaydıkça bir tık daha problem oluyor. Başka konuşmalarda yaptık. Bazı enlemlerin 26 enleminin üzerinde multiple skleroz çokken aşağıda yok. Multiple skleroz olmalı. ALS de olabilir, özür dilerim. Otoimmün hastalık sinirsel aşağıda o yok. Yani ışığın o sıcak gibi değil, ışığın çok olduğu ve oranlı olduğu yerlerde bu tip otoimmün bu grup hastalık daha az, yukarı doğru daha fazla.
Evet, bunu sordum çünkü yaz saati, kış saati uygulamasının hani enerji tasarrufu vesaire falan gibi etkileri var ama bir yandan da meseleye tıbbi açıdan, biyolojik açıdan bakanlar bunun canlılar, özellikle insanlar üzerinde ölümcül sonuçlar olabileceğini, bazı kesimlerin bundan çok kötü etkilendiğini de söylüyorlar.
Evet, evet, onlar çok dertli. Hmm. Ölümcül demeyelim ama şöyle diyelim. Tıpkı yaz saati, kış saati yapmanın hani dezavantajlarını konuşurken ben şöyle demem lazım. İşte Mirgün, sen şöyle ekvatora yakın, değil mi? Böyle Fas'ın güneyine falan taşın. Yani aslında biyolojik olarak hangi GPS sisteminin insana en uygun olduğu zaten oradan çıkmadı mı şey bütün insanlık.
Hı hı hı.
Ne kadar güneye gidersen o kadar sana uyacak diye ayrıca söylemem lazım. Ya da sen sabah akşam kış saatini bırak buradan Londra'ya taşınsan o daha da fena derim sana.
Hı.
Çünkü kuzeye gittin yani. O yüzden hani kısa süreli burada olanı o kadar şimdi şey edemeyeceğim. Egzajere edemeyeceğim.
Peki herkes güneye gelsin o zaman.
Herkes güneye gitmesi lazım. Doktorların şurada yaşaman diye reçete yapması lazım. Ben onu yapmaya çalışıyorum bazı kritik hastalara ve hep şuradan gidiyorum. En basiti. Hastalandığın yerde iyileşmen zor. Çünkü gerek sosyal olarak gerek de habitat olarak orada mutlaka çorbaya tuzunu koymuş bir şeyler vardır yani.
Ama aslında bizi başka türlü bir gelecek bekliyor. Küresel ısınma yüzünden hepimizin kuzeye gitmesi gerekecek.
Şöyle öyle bakmıyorum. Bu bilgileri ben konuşuyorum ya Türkiye'den bir doktor olarak. Bu bilgilerin katmerlisi, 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 katmerlisi olduğu için filmlerden hatırla. İnsan vücudu için hangi ışık dalga boyu, güneşin ışığının benzeri, yer çekiminin benzeri, bunları zaten yapabilecekleri için biz uzaya da gitsek ileride zaman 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 sonra biyolojiye en uygun şeyi bize sağlayacaklar zaten. O zaman benim laboratuvardaki Petri kutusunda büyütebildiğim, en iyi besinle büyütmeyi bildiğim bakteri kadar kolay olacağız biz bilim için. Ha, insan bunu sever, insan bu ışığı sever, insan bu yer çekimini sever. Onu o zaman çözecekler. O yüzden öyle bir drama olarak onu öyle görmüyorum. Tabii ki o havuza katkımız olmasın negatif anlamda ama teknoloji onu çözecek zaten.
Peki başa dönelim. Aşkın heyecanını artırmak için bir önerin var mı?
Bir çalışma anlatayım. Bu çalışmada çiftler, yani birbirlerine date adayı olan çiftler, benzer çiftler, bir kısmı böyle çok sakin, düz bir filme gönderiliyor. Film seyretmeye, pardon. Bir kısmı heyecanlı, hafif korku öğeleri içeren bir filme gönderiliyor. Birbirlerine korku filmine gidenler daha hızlı aşık oluyor. Başka bir çalışmada çift adaylarından bir kısmı işte parkta, bahçede takılmak için gönderiliyor. Öbürlerine hani böyle iki tane tepede altta nehir olur da ipten köprü olur ya, o köprüden geç diyorlar hani falan. Onlar daha çok aşık oluyor. Yani ortada yani işte böyle işte şeydir ya, Nazım Hikmet de öyledir.
Macera yaşa diyorsun.
Yani illa kavuşamadığını sevmiştir, kavuşunca da sevgisi bitmiştir filan. İşte bunlar hep dopamin hikayeleri yani.
Evet, o zaman biraz birbirine maruz kalma dozunu da azaltmak da belki işe yarıyor.
Evet.
Özlemden bahsediyorum yani.
Bravo, bravo. O mıç mıç o da bir sevgi türü ama o da çok oksitosinin, serotoninin olduğu huzurlu ve emniyetli bir durum. Yani her zaman da aman Allah'ım heyecanlardan ölmek istiyorum aşkı olamaz. Çünkü zaten vücut onu kaldıramaz. Artı onun bile dopamin duyarsızlığından bu öznenin yarattığı heyecandan sıkılıp bu özneye geçersin. Zaten dopaminden aşka gidiyorsan çok zor biriyle sabit ve sürekli kalman. Daha serotonin, oksitosin, daha yumuşak bir tipsen hani orada kalabilirsin. Sanatçılar öyledir, hani dopamin, yaratıcılık arıyor ya, o aşktan o aşka dramalar falan. O yüzden aşkın başında bir doz okey ama hemen arkasından sakinlemezsen işte ya çapkın olursun ya onlu mutsuz olursun <laughs> falan filan yani. Dopamine sırtımızı sürekli dayayamayız. Buradaki konumuz azla yetinme, küçük şeyle mutlu olma. Yetinme de zavallılıktan söylemiyorum. Değerini anlama manasında. Öbür tarafta ziyan etmeyelim. Haybeden dijitalle falan ve geç kalkarak ve dopaminizi iyi üretmeyerek ona aynı çok şeker yiyip de insülin rezistansı yapmış gibi çok bunları koyup da dopamin duyarsızlığı yapmayalım ki müteşekkirlikle ilgili konumuz kalsın hani bir şeylere de.
Süper bölüm oldu.
Aşktaki heyecanı uyarmanın yollarını bile konuştuk. Daha ne olsun? Daha ne ister izleyici yani?
Daha ne olsun? Daha ne olur?
<laughs> Sağ ol Ayşegül.
Aynen aynen. Ama gene de işte hanımlara söyleyeyim. Dopamin çok kovalamayın ilişkilerde. Bunu da son söyleyeceğim hanım seyirciler için. Bir küçüğüm bana <laughs> tecrübeye binaen bu aşk işleri hakkında ne düşünüyorsun demişti. Ben de demiştim ki birden 10'a kadar duygu, heyecan duygusu koy. Birisi için 9-10 heyecanlandıysan oraya hiç girme. Çünkü orada dopamin var.
Hmm.
Over yani over excitement. 7-8 iyidir, 4'e 5'e de fit olma zaten.
7-8'leri iyi mi?
Yani o yüzden konu böyle.
Çok iyi. Sağ ol.
Rica ederim.